Hakikaten çok güzel.
Böyle kapatabiliyor
Hı hı. Evet, hakikaten çok güzel olmuş.
Hı hı.
Bazilikamız bile var zaten.
Bazilika bile var. Güzel değil mi?
Çok çok harika olmuş.
Bunu bayağı bir e, sanıyorum şu Tiyatro güzel yerinde oturuyor.
Tabii tabii tabii. tabii. Şeyler bitti. Ha geldi mi şey?
Maketimiz geldi içinde.
Maket geldi. Ne birebir değil mi bu?
Tabii. Şimdi yapılar burada şey, e, arsa yapılan ışık yanıyor.
Işık yanmıyor.
İbadethane burada.
Merathane de şeye gibi ölçek olarak daha büyük.
Evet, şimdi biraz mescidi yapıları.
Tabii tabii hoş. Hoş olmuş. Işık yanıyor. Vallahi açma şansı var. Buradan mı açılıyor?
Üçüncü yüzyıl, 250'ler.
Yani
Başkanım.
değil mi? Bunun kelleyi götürmüşler zaman.
Yok bu, bu kelle yerinde.
Duruyor mu? Ha.
Ee, bu kelle kırık bulunmuş alanda. Bunu biz her tüm peyzaj bitti.
Tamam. Ulan bütün her taraf şimdi harika gözüküyor.
Şeyi e, biz
Şimdi yani.